Selamlar dostlarım. Bugün sizlerle ülkemizde en çok kullanılması gereken internetten para kazanma yöntemi hakkında konuşacağız. Dostlarım, bu yazıda özellikle ülkemizde hangi yöntemi kullanmamız gerektiğini anlatacağım ve bu yazımızın sonunda, yani videonun sonunda neden buna özellikle dediğimi anlayacaksınız. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle bu videoya nereden veya nasıl geldiğinizi bilmek istiyorum. Mesela e, siz bu işi biraz araştırmış da olabilirsiniz. İnternetten para kazanma yollarını araştırıp da gelmiş olabilirsiniz. Ya da daha ilk videonuz, ilk izlediğiniz video da bu olabilir. Ben e, eğer bu işi daha önce araştırdıysanız muhtemelen benim söyleyeceklerim, az sonra söyleyeceklerim sizin bildiklerinizi destekleyecektir. Ancak ben bu videoyu daha bu işe ilk başlayanlar için çekiyorum. Çoğu insan internetten para kazanma için, internetten para kazanmaya yeni başladığında anket doldurma, reklam tıklama, reklam izleme, video indirme, e, uygulama indirme gibi gereksiz yöntemlere başvuruyorlar. Hatta azıcık bilgisi, az çok, az çok bilgisi olanlar ise AdSense ile başlıyor bu işe. Ancak AdSense de bildiğiniz üzere emeğimizi vermiyor ülkemize. Yani Türkiye'de emeği, emek karşılığını vermiyor. İşte bu emek karşılığını alamadıkları için insanlar, ben çoğu çok insan tanıyorum yani AdSense, AdSense için harcadığı elektrik faturasını daha AdSense'ten aldığı parayla ödeyemeyen çok insan tanıyorum. İnsanlar tabii bu durum böyle olunca bırakıyorlar internetten para kazanma yöntemini ve günlük hayatını dönüyorlar. Hiçbir şekilde araştırmıyorlar. Eğer o anda araştırmayı bıraksa, araştırmayı bırakmasalardı ve araştırsa, araştırsalardı dünyanın en çok kazandıran internetten para kazanma yöntemini öğreneceklerdi. O, o bu yöntem sayesinde dünyada yüz bin dolardan fazla para kazanan insanlar var. Örneğin Stephen Pilarinos, yani Stephen James aslında, aslında ismi, fakat Stephen Pilarinos yazdığında çıkıyor. İşte e, eğer biraz araştırsalardı bunu öğreneceklerdi. Ama Türkiye'de bu kadar çok kazanıldığını ben henüz görmedim. Bunu ben tekrardan söyleyeyim. Fakat yazımızın konusu Türkiye'de en çok kazandıran yöntem nedir? İşte o yöntemin ismi satış ortaklığı. Dostlarım beş altı sene öncesinde bu kadar çok ilgi duyulmuyordu ve bilinmiyordu. Bu yüzden çok fazla kazandırmıyordu. Ancak artık duyuldu ve biliniyor. Bu yüzden daha fazla kazandırıyor. Çok, yani bir süre uğraştıktan sonra günlük, e, aylık iki bin altı bin lira arası para kazanabilirsiniz. Eminim ki şu an bunun nasıl yapılacağınızı merak ediyorsunuz. Dostlarım, işte bu yüzden benim kullandığım yöntemi merak, e, beklemelisiniz ve bu yöntem bayramdan sonra açıklanacaktır. Size e, eğitim setlerine boş yere para vermemeniz gerektiğini anlatacağım. Artık internetten para kazanmanın sırlarını öğreneceksiniz. Her gün sadece iki üç saatinizi vererek Ayda iki bin lira ile altı bin lira arasındaki parayı kazanmanın keyfini yaşayacaksınız. İşte bunların nasıl olacağını merak ediyorsanız piyasadaki boş yere, piyasada kendi de-, de-, değerli paranızı boş yere eğitim setlerine vermenize gerek yok. Benim size sunacağım eğitim seti gerçekten bu işlemleri hallet-, halletmenize ko-, yani size yardım edecek bir, bir, e, bir takım. O yüzden sisteme bayramdan sonra beklerim. Evet dostlarım, bugün de sizlerle Türkiye'de en çok kazandıran internetten para kazanma yöntemini öğrendik. Diğer videolarıma ulaşmayı unutmayın. Burada bir sosyal medya hesaplarım var. Kendi, e, beni takip edebilirsiniz. Özellikle Instagram hesabımı ve Facebook hesabımı ta-, e, tercih ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Siteme ulaşabilirsiniz açıklama kısmında bu videonun sitemdeki makale hali bulunmakta. Yani linki bulunmakta. Tıklayıp ulaşabilirsiniz. Sizin için en iyisini yapmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.